Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elektrikli arabaların ülkemizde yaygın olarak kullanılan iki farklı batarya türüne bakacağız. Elektrikli arabalarda ağırlıklı olarak iki farklı batarya kullanılmaktadır. Benim aracımda olduğu gibi L F P, TOGG'larda olduğu gibi N M C pil kimyasına ait iki çeşit batarya türü bulunmaktadır. Bu iki elektrik kimyasının çok belirgin iki farklı özelliği vardır. İlk olarak N M C pillerin pil yoğunluğu daha yüksektir. L F P piller ise voltaj düşüşlerine, tam şarja, darbelere, kazalara karşı daha dayanıklı, daha yeni sistem ve daha güvenilir bir batarya sistemidir. Bizim aracımızda L F P pilli bir batarya sistemi kullanılmakta. Bu L F P batarya sistemi kaza durumunda ya da patlama durumunda, yangın durumunda aracın içinden herhangi bir elektrik kaçağı ya da yangın riskini neredeyse tamamen ortadan kaldırmaktadır. N M C pilli araçlar ise kaza durumlarına L F P pilli araçlar kadar dayanıklı olmasa da onlar da yüksek enerji yoğunlukları sayesinde elektrikli arabaların performanslı modellerine ya da kullanılan motor tipine göre yüksek yoğunluk gerektiren motor fazlarında daha iyi performans sağlamaktadır. Elektrikli araçlarda N M C bataryaların ortalama kullanım ömrü beş yüz bin kilometre iken L F P pilli araçlarda bir milyon hatta iki milyon kilometreye kadar batarya pil döngü süreleri gidebilmektedir. Konuyu toplamak gerekirse bu iki farklı pil kimyasının çeşitli avantajları ve dezavantajları var. L F P pillerden başlayalım. L F P pillerin en önemli avantajı uzun ömürlü olmasıdır. L F P piller çok uzun kilometreler boyunca yüzde yüz şarja, yüzde yirminin altındaki şarja istediğiniz gibi günlük kullanmanıza imkan sağlar. Aynı zamanda bu elektrikli araçlarda en önemli problemlerden biri olan batarya maliyetini de L F P piller ile oldukça güzel şekilde, düşük maliyetli şekilde çözülebiliyor. L F P pilli araçların elektrik bataryası maliyetleri ortalama olarak N M C pillere göre üçte biri kadardır. Yani L F P piller N M C pillere göre oldukça daha uygun fiyatlı üretilebilmektedir. Ve birçoğunuz gibi benim için de ana tercih sebebi olan aracın kaza durumunda, darbe durumunda L F P pillerin yanma, patlama riski neredeyse yoktur arkadaşlar. Peki L F P pillerin dezavantajı yok mu? Evet, L F P pillerin de dezavantajı var. En önemli dezavantajlarından biri enerji yoğunlukları yüksek değildir. L F P piller yüksek performans modellerinde ya da performanslı araçlarda yeteri kadar enerji yoğunluğu sağlayamadığı için genelde N M C piller tercih edilir. Diğer bir dezavantajı ise soğuk havalara N M C piller kadar dayanıklı değillerdir. Daha iyi termal yönetim sistemleri, daha iyi ısı yalıtım izolasyon sistemlerine ihtiyaçları vardır. N M C pillerin diğer dezavantajı ise maliyettir. Elektrikli araç üreticileri her geçen gün artan rekabet dolayısıyla yavaş yavaş N M C pillerin maliyetini üstlenmekten vazgeçiyor. N M C pillerin bir diğer en önemli ve birçoğumuz için L F P'nin tercih sebebi olma sebebi de araçların kaza durumunda, darbe sonucunda N M C pillerin sönmeyen ateş şeklinde tanımlanan, durdurulamayan yanma, zincirleme yanma tepkimeleridir. N M C piller kaza durumunda aracın içindeki insanların güvenliğini görece L F P pillere nazaran daha yüksek tehlikeye atmaktadır. Ancak iki pilin de farklı kullanım alanları olduğu gibi farklı avantaj ve dezavantajlarını size bu videoda göstermeye çalıştık. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.